Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Heidi'nin ülkesi, İsviçre'nin kalbi, masalsı güzelliğiyle ünlü Luzern'deyiz. Ünlü Fransız yazar Alexandre Dumas burası için İsviçre bir istiridye ise Luzern de onun incisidir demiş. Hemen arkamda Luzern'in en ünlü köprüsü Ahşap Şapel Köprüsü bulunuyor. Birazdan içeriye geçip detaylarını size göstereceğim. Muhteşem göl manzarası ve Alplerin nefes kesen güzelliğiyle büyülenmeye hazır olun. Hadi o zaman Luzern gezimiz başlasın. Şu anda Sip Kafe'deyiz Luzern'de. Burası köprüye yine çok yakın bir yer. Burada kahvelerimizi aldık. Şimdi deneyeceğiz. Cappuccino altı franktan başlıyor. Espresso ve Americano da beş ve beş elli franktan başlıyor. İçeride aynı zamanda kruvasan var. Böyle çikolatalı bir şey aldık. Kekler var. Onlardan da tadabilirsiniz. Küçük bir yer ama burası tren garına ve dediğim gibi köprüye yakın olduğu için burayı tercih ettik. Şimdi bakalım kahveleri nasılmış. Burayı tercih edebilirsiniz geldiğiniz zaman. Biz bu sabah buraya Basel'den trenle geldik. Luzern'e yaklaşık olarak tren bir saat on beş dakikada ulaşıyor. Genellikle seyahatlerimde bana en çok sorulan sorulardan birisi de ulaşımı nasıl sağlıyorsunuz? Ben yurt dışı seyahatlerimde uygulama olarak Omio uygulamasını kullanıyorum. Videonun açıklama kısmına da size bir link bırakacağım. Omio uygulamasını ilk kez indirecekler için o linkten üye olursanız eğer on euroluk bir indirim kazanıyorsunuz. Detayları aşağıda açıklama kutusunda bulabilirsiniz. Omio uygulamasını indirdikten sonra gitmek istediğiniz yere tren, otobüs veya uçak seçeneklerinden biriyle yolculuğunuzu gerçekleştirebilirsiniz. Bütün detayları aşağıda açıklama kutusunda bulabilirsiniz. Bana en çok sorulan sorulardan birisi de yurt dışında interneti nasıl kullanıyorsun? Bunun için de artık sim kart satın almıyoruz arkadaşlar. Bu çok eskide kaldı. Artık E sim uygulamaları var. Bunları telefonumuza indirerek çok kolay bir şekilde internet kullanabiliyorsunuz. Benim kullandığım uygulama da Airalo uygulaması. Bunun için de aşağıya bir link bırakacağım. Detayları orada bulabilirsiniz. Benim verdiğim linkten üyelik yapanlara da üç dolar indirim sağlanıyor. Uygulamada şu şekilde. Biz örneğin İsviçre'deyiz. İsviçre'yi seçiyorsunuz. Paketlerin gigabaytları var. bir, beş, on şeklinde. Onlardan birini satın alıyorsunuz ve gittiğiniz zaman o ülkede kurulumunu gerçekleştirerek kolay bir şekilde Sorunsuzca interneti kullanabiliyorsunuz. Bu tür detaylı bilgiler için de lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Şu anda videoyu durdurup kanalıma aşağıdan abone olun ve bildirimleri açın ve diğer gelecek videolardan da önce siz haberdar olun. Hemen arkamda Ahşap Şapel Köprüsü'nü görüyorsunuz. doksan üç yılında çıkan yangına kadar burası Avrupa'nın en eski ahşap köprüsü özelliğini taşıyormuş. Daha sonra yangında tahrip olsa da doksan üç yılından sonra tekrardan inşa edilmiş. Köprünün üzerinde üçgen çatı panellerinde Luzern tarihini anlatan resimler bulunuyor. Bunlar on yedinci yüzyılda yapılsa da doksan üçteki yangında büyük bir kısmı tahrip olmuş. yüz elli üç tane varken şu anda altmış sekiz tane resim göreceğiz içeride. Hadi şimdi içeriye doğru gidelim ve köprüyü ben size içeride detaylı olarak çekeyim.
İsviçre'de tüm çeşmelerden su doldurabilirsiniz bizim gibi. Hemen arkamda da Luzern'in en eski ve tarihi eczanesini görüyorsunuz. Hadi bir içeriye girip bakalım neler varmış.
Eczanenin içerisinde böyle çeşit çeşit kremler, ürünler ve klasik eczanede olan şeyler bulunuyor.
Eczanenin vitrininde inanılmaz güzel ve korkutucu aynı zamanda maskeler bulunuyor. Bakar mısınız şu maskelerin güzelliğine? Çok hoşumuza gitti. İçi de klasik bir eczane ama dışı çok güzel.
Şimdi bir vintage dükkanına girdik. Şu deri ceketi beğendim bayağı. Detayları falan bence çok tatlı. altmış dokuz frank, yani iki sekiz yüz gibi şu anki kurla gözüküyor. Bence bayağı detayları falan hoş bir ceket alabiliriz. Bakalım. Vintage dükkanları geldiğimiz şehirlerde gezmeyi seviyoruz. Bir de şöyle uzun bir tane bulduk. Bu da bayağı bir hoş gözüküyor aslında. Bu da seksen dokuz frankmış. Şöyle göstereyim. Güzel, fena da durmadı. Yine de kısasında aklım kaldı tabii. Bu arada bu deri ceketlerin hepsinin bedenleri bayağı bir dar. Şöyle üstünü detayları göstereyim.
Ceket aldığımız dükkanda burası Neo Vintage diye geçiyor. Eğer siz de gelip bakmak isterseniz burayı bir ziyaret edebilirsiniz. Hemen arkamda görmüş olduğunuz köprü de Luzern'de Ahşap Saman Köprüsü. Bu köprü de diğer köprü gibi ünlü bir köprü. Köprü on üçüncü yüzyılda nehrin ortasındaki değirmenleri birbirine bağlamak için inşa edildi. Daha sonra bir selde yıkılsa da yeniden onarılarak şu anki halini aldı.
Köprünün içerisinde yine üçgen çatı şeklinde içerisinde resimler bulunan detaylar var. Bu freskleri de birazdan size göstereceğim. Bunlara Totentanz yani ölüm dansı deniyor. Bu resimler ölülerden ve ölümün kişiselleştirilmesinden oluşuyor. Genellikle bir papa, imparator ve çocuk resmediliyor. Köprüde yine yıkılmadan önce altmış yedi tane resim bulunurken şu anda sayıları kırka kadar düşmüş. Siyah ahşap çerçevelerinin içerisinde de aynı zamanda şiirsel açıklamalar bulunuyor. Hadi şimdi köprünün içerisine doğru gidelim ve detayları birlikte görelim. Burada Hayes'in Maroni var. Burada birkaç tane yerde dükkanı bulunuyor ama en ünlüsü de yine burası. Buradan kestane satın alabilirsiniz. Oldukça ünlü bir yer. Luzern'e geldiğinizde uğramayı unutmayın. Saman Köprüsü'nün yan tarafında. Burada kestaneler hazırlanıyor. yüz elli gramı altı frank, iki yüz gramı sekiz frank olarak gidiyor. Evet, paketimiz hazırlandı. Böyle buraya geldiğiniz zaman Ahşap Saman Köprüsü'nün yanından kestane almayı unutmayın. Evet, kestanelerimizi aldık, tadına bakalım. Tadı güzel, sıcacık da. Buraya geldiğinizde kestane almanızı tavsiye ederim. Burası da yemek için gelebileceğiniz bir yer. Aynı zamanda binanın dışındaki freskler de oldukça dikkat çekici. Ahşap köprünün manzarasına sahip. Şu balkonlu kısımda oturabilirsiniz dilerseniz. Biz de şimdi içeriye doğru bir bakalım. Restoranın içi de bu şekilde, üst katını da çektim size. Bolca peynir kokusu var yalnız kışın. Rahatsız olanlar başka bir yer deneyebilir. Restoranın asıl güzelliği bence bu balkon manzarası. Yalnız şu anda hava çok soğuk ve kimse gördüğünüz gibi balkonda oturmuyor. Ben buraya burada yemek yemek için gelmiştim ama içeride oturacağız çünkü gerçekten hava çok soğuk. Yine de size yazın veya sıcak havada gelirseniz, balkonda oturursanız görebileceğiniz manzarayı gösteriyorum. Gayet güzel oturulacak bir yer. Benim hoşuma gitti. Ama yemekleri daha denemedik. Şimdi içeri girip deneyeceğiz. Yemek için buraya giriyoruz şimdi. Rathaus. Restorantın içi de oldukça ilginç. Genellikle Luzern'de bir festival düzenleniyor. Karnaval daha doğrusu. O karnavalda bu şekilde maskeler takılıyor. Bakın burada da var. Şehrin bir nevi simgesi bunlar. O yüzden birçok dükkanın vitrininde de bu tarz karnaval maskelerini görebilirsiniz. Karnaval zamanı da Şubat'ın yirmi ikisi gibi başlıyor. Mart'ın başında sona eriyor. Yaklaşık bir haftalık bir karnaval.
Gördüğünüz gibi birçok yerde böyle karnavalla ilgili heykeller var. Restoranı da şöyle bir geniş açı göstereyim. Burası Rathaus restoran. Diğer tarafta yemek yemekten vazgeçtik çünkü çok yoğun bir peynir fondü kokusu vardı. Bir de bir olay oldu, onu da anlatayım size. Diğer tarafa oturmak istemedik çünkü kişi başı otuz beş buçuk frank alıyor. Yani iki kişi gittiğinizde de yetmiş franktan fazla bir şey ödemeniz gerekiyor. Zaten çok fondü seven insanlar da değiliz. Sadece tadına bakmak istemiştik. Ayrıca başka bir şey söyleyebilirdik ama restoranda inanılmaz bir fondü kokusu var, peynir kokusu var. Çok peynir seven insanlar değiliz, o yüzden bu bizi rahatsız etti. Eğer balkon kısmı hava güzel olsaydı, orada oturabilseydik çok keyifli olacaktı. Başka şeyler de söyleyebilirdik. E, şu anda bulunduğumuz restoranda çok ucuz diyemeyeceğim. Fiyatlar benzer seyrediyor, bilginiz olsun. Ama keyifli yerler. Şu anda olduğumuz yer kendi biralarını üreten bir restoran. Ev yapımı biraları var ve farklı yine İsviçre yemekleri var. Şimdi biz onlardan söyledik. Bir tanesi çorba. Birazdan gelince göstereceğim. Diğeri de onlara özel tavuk yemeği. Şöyle ev yapımı biralarını göstereyim size. Büyük boy ya da işte küçük boy alabilirsiniz. Şimdi birazdan yemeklerimiz gelecek. Onları da size çekeceğim. Yemeklerimiz geldi. İsviçre usulü bir tavuklu patates. Yanında da bir tane yine onlara özgü bir çorba. Bunun içerisinde böyle pırasa da var, havuç da var, birçok yeşillik var. Üzerine de kurutulmuş dana eti parçaları serpiyorlar. Yöresel bir şeymiş. Bunu da tatmak istedik. Şimdi tadlarına bakmak istiyoruz. Şimdi tavuğun tadına bakalım nasılmış. Tavuk güzel, üzerinde baharatlar var. Oldukça da yumuşak. Böyle patatesler var. Sosuna böyle bandırıp bir de bunun tadına bakalım. Hmm, çok güzel. Bu şekilde kesinlikle deneyin. Oldukça tatlı ve güzel. Şimdi sizin için çorbanın da tadına bakalım. İlk kez deniyorum bu arada. Gayet yoğun bir çorba gözüküyor. Kokusu güzel. Tadı da güzel. İçerisinde buğday ya da arpa taneleri gibi şeyler var. Oldukça bol sebzeli, kereviz tadı da geliyor, pırasa tadı da geliyor. Bunu da deneyebilirsiniz. Bence keyifli. O zaman bize tekrar afiyet olsun.
Evet, şu anda Weinmarkt yani şarap meydanındayız. Eskiden burası balık pazarı olarak da kullanılıyormuş. Hemen arkamda duvarda gördüğünüz freskte İsa'nın suyu şaraba dönüştürülmesi resmediliyor. Eskiden burada bir ahşap çarşı varmış. Yalnız çıkan yangında burası kül olunca bu meydan şu anki açıklığı ile birlikte ortaya çıkmış. Aynı zamanda İsviçre Konfederasyonu'nun da o zamanki sakinleri bağlılık yeminini bu meydanda yapmışlar.
Yine Weinmarkt Meydanı'nda Hotel des Balans'ı görüyorsunuz. Özellikle dış freskleri gerçekten buraya gelinip görülmesi gereken yerlerden biri. Weinmarkt Meydanı'nda bu oteli de ziyaret etmeyi unutmayın. Şu anda yine Weinmarkt Meydanı'ndayız, yani şarap meydanındayız. Arkamda da Weinmarkt Brunnen, yani buranın ünlü Luzern'in çeşmesi bulunuyor. Luzern'de çeşmeleriyle ünlü bir şehir. Bu çeşme bin dört yüz seksen bir yılında şehrin koruyucu azizi için yapılmış. Orijinali de Tarih Müzesi'nde sergileniyor. Dilerseniz oradan gidip ziyaret edebilirsiniz. Evet, şu anda da Kornmarkt Meydanı'ndayız. Burası tahıl pazarı olarak kullanılıyormuş eskiden. Hububat pazarı da deniyor. Hemen arkamda da buranın belediye binasını görüyorsunuz. Eskiden belediye binasının zemin katı da tahıl deposu olarak kullanılıyormuş. Şu anda da belediye binasında nikah ve düğünleri görebilirsiniz. Biraz dinlenmek için şimdi Starbucks'a geldik, oturduk. Telefonlarımızın da şarjı bitiyordu, onları şarj edelim dedik. Starbucks'ın manzarasına bakar mısınız yalnız? Çok güzel gözükmüyor mu? Hemen şuradaki köprü, Ahşap Şapel Köprüsü şurası. Tenteden dolayı gözükmüyor ama ben size şimdi göstereceğim. Şu anda bir tane serçe geldi ve bizim bıraktığımız yemekleri yiyor. Bakar mısınız? Bütün masaları tek tek kedi yavrusu gibi dolaştı. Ve burası da kapalı bir alan. İçeriye nasıl girdi bilmiyorum. Şu anda da Geyik Meydanı'ndayız. Eskiden burası domuz meydanı olarak kullanılıyormuş. Çıkan bir yangında tamamen yanınca ismi Geyik Meydanı olarak değişmiş. Geyik Meydanı olarak denmesinin sebeplerinden birisi de burada çıkan yangında daha önce bir geyik hanı bulunuyormuş. Ondan dolayı da ismi Geyik Meydanı olarak kalmış. Hemen arkamda da iki tane bina görüyorsunuz. Binaların da üzerinde oldukça güzel freskler var. Luzern'e geldiğiniz zaman kaçırmamanız gereken yerlerden birisi de bu meydan olsun.
Evet, burası Sternplatz. Adını yıldız şeklinde şu anda üzerinde bulunduğum sembolden alıyor. Beş sokağın birleşimini simgeliyor. Hemen arkamda da Frisk Restoran bulunuyor. Bu restorantın üzerinde de karnavaldan esinlenerek yerel bir sanatçı tarafından yapılmış bir de duvar freski bulunuyor. Geldiğiniz zaman Luzern'e bu sokağı da gelip görmeyi unutmayın. Şimdi Luzern'de başka bir vintage tarzı ürünler satan dükkana geldik. Burada bir indirim de varmış. Şöyle bir kontrol edeyim dedim. Diğer dükkanda beğendiğim o ceketi aldım çünkü. Şöyle bayağı da bir kalabalık, size de göstermek isterim ama fiyatlarına bakalım. Bunların hepsinde yüzde elli tarzında indirim var diyor. Son fiyatlar mı? Üstüne eklenecek mi onu bakmadım daha. Dükkanda şöyle bir yer. İskandinav tasarımlarını seviyorum. Burası da bir İskandinav tasarımları olan mağaza. Bu koltuklarda bayağı rahat gözüküyor. Türkiye'de de bu tarz şeyler moda. Böyle hediyelik eşya satan bir yere girdik. Guguk saatli ürünler var. altı yüz yirmi frank mesela. Frank olarak fiyatları epey yüksek. Ama tatlı ürünler de var. Şöyle bir içeriye dolaşıyoruz biz. Evet, şu anda da Friski Çeşmesi'nde bulunuyoruz. Efsaneye göre bir karnaval karakteri olan Friski kardeş, renkli Friski Çeşmesi'nin bulunduğu Kapellplatz'ta gömülüdür. Çeşmenin sütununda Friski ailesini temsil ediyor. Sütunların üzerinde de on dokuzuncu yüzyılın başlarından kalma karnaval maskeleri ve hepsinin üstlerinde de bir sancak yer alıyor. Bayrağı zaten yukarıda görüyorsunuzdur. Kapellplatz'ta her yıl düzenlenen karnaval bu yıl yirmi iki Şubat ve yedi Mart tarihleri arasında yapılacak. Eğer o tarihlerde Luzern'de olursanız mutlaka bu karnavalı da gelip seyretmenizi tavsiye ederim. Basel Karnavalı'ndan sonra İsviçre'nin en büyük karnavalı da bu karnaval olacak. Şu anda aynı zamanda Kapellplatz'ta bulunuyoruz. Yani Kapel Meydanı. İsmini de yan tarafta bulunan Saint Peters Şapeli'nden alıyor. Buradaki şapel de bu meydana aynı zamanda ismini vermiş. Geldiğinizde şapeli de ziyaret edebilirsiniz. Luzern'de bütün her yer bu şekilde fresklerle kaplı. Şimdi hemen şöyle yana doğru dönelim. Birkaç gün sonra karnaval başlayacak. Ee, biz maalesef yetişemeyeceğiz. İki gün sonra karnaval başlayacak. Bizim geldiğimiz tarihe denk gelmedi. O yüzden şimdiden karnaval için gördüğünüz gibi maskeler süslenmiş. Geldiğiniz zaman görebilirsiniz. Sokaklarda yürüyorlar. Karnaval sırasında köprülerden geçiyorlar ve böyle maskelerle karnavallarını kutluyorlar.
Bakar mısınız, yine başka bir binada karnaval için hazırlıklar yapılmış. Aynı zamanda kafelerini de göstereyim size şu şekilde. Ee, çok güzel dışarıda keyif yapabilirsiniz. Yine gördüğünüz gibi bir karnaval hazırlığı daha. Bütün dükkanlar bu karnaval için şu anda hazırlıklarını yapmışlar. Şehirde bugünlerde bu arada böyle bir çalışma da var. Bugün oldukça gürültülüydü şehir. Ama yine de Luzern çok güzel. Kesinlikle buraya gelmenizi tavsiye ederim. Ahşap Şapel Köprüsü'nün arkasında da dağları görüyorsunuz. Bu arada buraya teleferikle çıkabiliyorsunuz dağlara. Ama çok soğuk olduğu için biz tercih etmeyeceğiz bugün oralara gitmeyi. Eğer Luzern'e geldiğinizde vakit geçirecek iki gününüz varsa burada Pilatus Dağı bulunuyor. Oraya çıkabilirsiniz. Daha belki güneşli havalarda da tercih edebilirsiniz. Manzarası buradan yine de nefes kesici.
Bugün sizinle birlikte Luzern'in en güzel yerlerini gezdik, yemeklerini yedik, içeceklerini tattık ve artık videomuzu kapatma vakti geldi. Yine ahşap köprü üzerindeyiz. Buradan size veda etmek istedim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna basarak beni desteklemeyi, kanalıma abone olmayı, arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Eğer yorumlarınız varsa yorum kısmına lütfen bırakın. Oradan da sorularınızı cevaplayabilirim. İsviçre seyahatimiz devam ediyor. Yarın da Bern'e gideceğiz. Diğer videoyu izlemek için de bildirimleri açarak beni takip etmeyi unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Herkese hoşça kalın.